Evet, beşinci alt başlığımız üçgenin ağırlık merkezi ve alanının bulunması. Şimdi normalde müfredatta, yani on birinci sınıf e, matematik müfredatında geçiyor analitik geometri. Üçgenin ağırlık merkezinin bulunması müfredatta var. Ama üçgenin alanının bulunması normalde müfredatta yok. Ama bazı test kitapları e, bunları veriyor diye herkes anlatıyor. Ve bazı sorularda da işimize yarıyor ama üniversite sınavına yönelik çok da kesin çıkar diyeceğimiz bir durum yok. E, normalde üçgende alanının bulunmasıyla ilgili çok e, benzer bir durum taşımıyor. Farklı durumları var. Bakalım beraber. Öncelikle ağırlık merkezinden bahsedelim. Ağırlık merkezi dediğimiz bir üçgenin kenar ortaylarının kesişim noktasıydı. Yani ben A köşesinden, B köşesinden ve C köşesinden kenar ortayları çizdiğimde bu üçü aynı noktada kesişiyor. O noktanın da ağırlık merkezi oluyordu. Buradaki olayımız nedir? Ağırlık merkezi kenar ortay doğrusunu bire iki bölüyor. Kenara doğru bir kat, köşeye doğru iki kat. Yani burası B ise burası iki B. Burası C ise burası iki C oluyor. Bununla ilgili de sorular karşımıza gelebilir. Ama bizim şu an burada işleyeceğimiz olay şu. Soru bize üçgenin üç köşesinin koordinatlarını verdiğinde bu üçgenin ağırlık merkezi nasıl bulunur? Ona bakacağız. O da aşağıda gördüğünüz gibi bakın. Ne yapıyormuşsun? üç köşeyi toplayıp üçe bölüyormuşsun. Bu cümleyi duyuyorsan yapacağın iş şu. X'lerini ayrı yapacaksın, Y'lerini ayrı yapıyorsun. Yani x bir, x iki, x üç bölü üç. Bu bize ağırlık merkezinin apsisini veriyor. Y bir, Y iki, Y üç bölü üç de bu da bize ağırlık merkezinin ordinatını veriyor. Bu müfredatta var. Gelelim alan kısmına. Alan kısmında e, genelde herkesin ağzında dolanan determinant dediğimiz bir kural var. Determinant bu değildir. Ondan da bahsedeyim. Ama herkesin aklında böyle kalsın diye, kulağa aşina olsun diye determinant diyoruz. Nedir bu? İki tane çizgi çiziyorsun ve burada noktaları sırasıyla yazıyorsun. Hangi sırayla yazıyorsun? Canın hangi sırayla istiyorsa o sırayla yazıyorsun. Yani ben A, B, C yazmışım mesela. A köşesi, B köşesi, üçüncü sırada C köşesi var. Hangi sırayla yazarsan yaz, en üstte yazdığın sırayı tekrar yazıyorsun. Yani dördüncü sıraya da bir de yazdığını yazıyorsun. Biraz karmaşık görünüyor bu ama çok kolay bir şey. Sonra bunları çapraz çapraz çarpıyorsun. Yani x bir ile y ikiyi çarptım. x iki ile y üçü çarptım. x üç ile y biri çarptım deyip yanlarına yazıyorsun şuralara. Sonra bunları topladığında bir sayı buluyorsun. Şimdi çok karmaşık görünüyor dedim ama zor değil. Neden? Buradaki sayıların hepsini verecek adam bize. Yani bunlar x bir, y bir, x üç, y üç gibi düşünmeyin. Sayılar verdiği için çarpınca çok da zor olmuyor. Aynı işleri bu sefer tersten yapıyorsun. Bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde. üç tane de sayı buradan bulup topluyorsun. En sonunda bulduğun sayıları birbirinden çıkarıyorsun. Bölü iki. Mutlak değer içinde yazmalıyız. Çünkü bulduğumuz cevap alan. Alanda eksi olmaz. K'dan mı L çıkıyor, L'den mi K çıkıyor diye düşünmeyeceksin. Herhangi birini birbirinden çıkar.
Eğer soru atıyorum köşelerden birini vermese, şu x ikiyi vermesini atıyorum. X iki burada da var. E sen bunu haliyle atıyorum A diyeceksin. Soru verecek veyahut da. O zaman soru sana bunu vermiyorsa alanını verecek. O da on iki diye sıkalım. Böyle bir şey verip A'yı da sorabilir. O zaman A değerin mutlak değerden kaynaklı iki tane çıkacak. iki tane A değerini bulmuş olacaksın. Öyle bir soruda da sana A'nın alacağı değerler nedir? Toplam nedir? Küçüğü nedir? Büyüğü nedir? Tarzı sorular sormak zorunda. Ama genel anlamıyla ağırlık merkezi dediğimiz bu şekilde bulunuyor. Asıl önemli olan o. Ağırlık merkezini son bir de şöyle göstereyim. Adam bize A B C dediğimiz köşeleri vermeden de sorabilir. Nasıl verebilir? Mesela der ki A köşesini vereyim. Öğrenciye D köşesini de vereyim. Ağırlık merkezini sorayım. O da bir önceki işlediğimiz başlıktan kaynaklı geliyor. ikiye bir olduğu için artmış azalmış diyerek sayabiliyorsun. Ama böyle bir soruda A'yı D'yi verince ağırlık merkezini bulabildiğim gibi B ve C'yi bulamam. B ve C'den oluşabilecek farklı farklı üçgenler oluşur. Onun için o tarz soruları bize pek de sormaz. İlk sorumuz alanla ilgili. Soru bize üçgenin köşelerini verip bu üçgenin alanı nedir diye sormuş. Az önceki o kuralı göstereyim diye yazdığım bir soru. İki tane çizgi çiziyorsun. Sonra bu noktaları herhangi bir sırayla yazıyorsun. Mesela A B C sırasında yazmayalım. C'den başlayalım. bire iki. Sonra A yazalım. Eksi üçe dört. Sonra mecbur B yazacağız. yediye dört. En üstte yazdığım satırı tekrar yazıyorum. bire iki. Sonra bunları çapraz çarpıyorsun. Sağa doğru şöyle. Burası dört geldi. Burası eksi on iki. Bu kısımda iki kere yedi on dörtmüş. Topladım bunları. on sekizden on iki çıktı, altıymış. Aynı işleri tersten yaptık bir de. Şöyle. Buradan eksi altı geldi. Buradan yedi kere dört yirmi sekiz. Buradan da dört geliyor. Toplarsak otuz iki eksi altı yirmi altı. Sonra diyorsun ki alan bir bölü iki var formülde, unutmuyorsun. bir bölü iki çarpı kim kimden çıkar düşünmüyorsun. Büyükten küçüğü çıkar veya garanti olsun mutlak değer yaz. Buradan alanını on buluyorsun. İkinci sorumuzda öğrendiğimiz iki bilgiyi de kullanalım diye yazdığım bir soru. Sırayla bulalım. Ağırlık merkezi demiş ilk A şıkkında. Diyeceğiz ki A, B, C noktalarını vermişsin. Ağırlık merkezini soruyormuş. Ona G dersek apsislerini topluyorum. üç var, iki var, bir de yedi var. Toplayıp üçe böldüm mü bu bize apsisini veriyor. Virgül. Ordinatları da dört, on bir ve sıfır bölü üç. Bu da bize ordinatını veriyor. Yani G dediğimiz nokta beş, on iki bölü üç dörtmüş. on beş bölü üç beşmiş diyeceğim. Demek ki G dörde beşmiş. Yani cevap bulmak önemli değil de demek ki Adana'ymış. Önemli olan işlemlerini yapabilmek. İkincisi de B.
Onda ne demiş? Alanını sormuş. Hızlıca yazın. üçe dört, ikiye on bir, yediye sıfır, tekrar üçe dört. Yani dediğim gibi bu çok zor bir iş değil. Çarptığımda otuz üç yaptı. Burası sıfır, burası yirmi sekiz. Toplarsak bir altmış birmiş sol taraf, şey sağ taraf. Sol taraf sekiz, yetmiş yedi ve sıfır. Toplarsak seksen beşmiş. Diyeceğiz ki seksen beşten altmış biri çıkarıp ikiye bölelim. O da yirmi dört bölü ikiden alanı da on iki birim kare geliyormuş. Şimdi üçüncü sorumuz da az önceki sorulara benzer bir soru. Soru ağırlık merkezini vermiş. Üçgenin iki köşesini de vermiş. Üçüncü B köşesini vermemiş koordinatlarını. Alan nedir diye soruyor. Yapmıyorum ama şöyle yapabiliriz. A B C üçgeninin ben B köşesinin koordinatlarını bulurum. Bundan sonrasında alanını bulmayı biliyoruz zaten. İki soruda da yaptık. Neden yapmıyorum? B köşesini bulmadan da çözebiliriz. Burada başka bir şey hatırlayalım diye yazdığım soru bu. Eğer ben bir üçgenin ağırlık merkezinden köşelerine doğru çizer isem, burada gördüğüm üç üçgenin alanı aynı geliyor. Hatta diğerini de hatırlatmış olayım. Eğer bütün, yani G'ye kadar çizmiş ya, bu G'ye kadar değil de bütün kenar ortayları çizerse o gene güzel bir şey geliyor. Şunların hepsi kenar ortay olduğunu düşün. Sen de diyorsun ki o zaman buradaki alanların her biri birbirine eşit. Yani altı tane eşit diyorsun. Bu sadece ağırlık merkezinde olan bir şey. Atıyorum diklik merkezi, işte çemberin merkezi gibi diğer merkezlerimizi derse de bir işimize yaramıyor. E soru alanını sormuş. Alanını sorduysa ben üç köşesi verilen üçgenin bulurum alanını. Yani şurayı. Burası derim ki S. Cevap da üç S. Bir de alanla ilgili şunu değineyim bu soruda. Bu formülü kullanmadan bulamaz mıyız diyenler çıkıyor genelde. Bulamıyoruz. Yani buluruz da çok zahmetli. Sen iki nokta arası uzaklık yazarsın, bunu bulursun. Burayı bulursun. Burayı bulursun. Sonra atıyorum herhangi bir köşesine alfa deyip kos teoremi yazarsın. Kos alfayı bulursun. Sonrasında da sin teoremini yazıp sin alfayı kullanarak alanını bulursun. Tabii sen bunu yapıncaya kadar sınav biter muhtemelen. Onun için bu işlere girmiyoruz. Öyle şeyler yok. Başka çareler aramıyoruz. Soru bizden bir noktanın koordinatlarını istiyorsa veya buradaki kısımdaki gibi alanını istiyorsa kesinlikle analitikten yapmak zorundasın. Gidip de işte formül yazayım, kural yazayım falan yok. Bulalım A B A G C üçgenin alanını. Yani şu üçgenin alanı yazalım şöyle güzel güzel. bir bölü iki formülde vardı.
Buradan üç köşeyi yazdık. Hangi sırayla yazdığımızın hiçbir önemi yok. İçinde sıfır varsa koordinatlarında en üstte yazarsanız daha kolay oluyor. Bizimkilerin hiçbirinde sıfır yok. Önemli de değil. Çok da zor değil yani sonuçta. Çarptık bunları çapraz. Burası on iki. Burası on iki. Burası da üç. Topladık. yirmi dört, yirmi yedi yaptı. Sol taraftan yaptık. iki, dokuz ve altı kere dört yirmi dört. Topladık. otuz beşmiş. En son dedik ki A G C'nin alanı ve biz buna S diye yazmıştık. bir bölü iki otuz beş eksi yirmi yedi. Onu da düzenlersen bir bölü iki çarpı sekizmiş. Yani bizim S dediğimiz yer dörtmüş. Cevabımız da üç S'miş. Demek ki on ikiymiş diyeceğiz. B köşesini bulup yapsak da çok zor olmuyor. Şimdi ağırlık merkezi ve alanla ilgili dördüncü ve son sorumuz. Burada ağırlık merkezi ile ilgili bir şey sormuş. Bakın ne demiş soru. Dik koordinat üzerinde verilen bir A B C üçgeninin kenarlarının orta noktalarının koordinatlarını bize söylemiş. Buna göre demiş ki bu üçgenin, yani büyük olan üçgenin ağırlık merkezi koordinatları nedir? Şimdi bu benzerini önceden çözdüğümüz bir soru. Nerede çözdük? Paralel kenar köşeleri diye orta noktanın içinde bahsettiğimiz bir yerde. Ona benziyor ama işlem olarak ondan bir tık daha kolay. Şimdi soru bize böyle, e, üç köşesinin, pardon üç kenarının orta noktasını vermiş. Şunların hepsi orta noktaymış. Hatırlıyorsanız oradaki sorularda şunu yapmıştık. Atıyorum bu orta noktaları verdi. B köşesini sormuştu bize soru. O zaman ben gene aynı mantık B köşesini bulabilirim. B köşesini bulursam soruyu çözebilirim. Nereden? Buradan sayarım A'yı bulurum. Buradan sayarım C'yi bulurum. En sonunda da ağırlık merkezini bulurum. Ama gene çok çok uzun bir yol. Peki başka nasıl bulunur? Başka şöyle çok kısa yoldan bulunuyor. Eğer ben bu orta noktaları şöyle birleştirir isem. Bu, onun da köşelerine hadi isimler verelim. D, E, F diye sıkayım. D, E, F noktaları olsun. Şimdi büyük üçgenin yani A B C'nin ağırlık merkezinin koordinatlarını arıyor isek. Bakın ben bunların hepsini çizdim mi? Hepsi tek bir noktada kesişiyor. Ve şu içerideki G noktası hem A B C'nin hem de D E F'nin ağırlık merkezi geliyor. Yani sadece küçüğün ağırlık merkezi gelmiyor. Kısaca nereden geldiğinden bahsedeyim. Gene orada yapmıştık önceki işlediğimiz kısımda. Şurada orta tabanlar çıkıyor bakın. Bunlara A A diyeceğim. Sebep alt taraflar da eşit. Altlar eşitse yarıları olduğu için üstteki kısımlarda A A yazdığım yerlerde eşit. Aynı geyik bu tarafta da var B B. Burada da var C C. O zaman şu G noktası küçüğün ağırlık merkezi oluyor. Büyüğün ağırlık merkezi olduğunu zaten biliyorum çünkü üç köşeden kenar ortay çizdim ve hepsi aynı noktaya denk geldi.
Yani aslında son sorumuz gayet kolay bir soru. Bu verilen noktaların biz ağırlık merkezini bulacağız. Yani verilen noktanın oluşturduğu üçgenin ağırlık merkezini bulacağız. O da büyüğün ağırlık merkezi oluyor zaten. Eksi iki artı altı artı beş bölü üç virgül bir artı dört eksi iki bölü üç. O da kaç yapıyor? dokuz bölü üç üçmüş. Burada da üç bölü üç birmiş. Koordinatları toplamı nedir demiş? dörtmüş diyeceğiz.